Evet arkadaşlar, tescilli tariflerde bugün çok güzel bir tatlı yapacağız. Antakya yöresine ait Antakya künefesi yapacağız. Tescilli tariflerde Türkiye'nin tüm tescillenmiş tariflerini yapmaya çalışacağız. Bunlardan biri de Antakya künefesiydi. Hızlıca malzemeleri sayayım. yüz gram kadayıf, yetmiş beş gram tuzsuz Antakya peyniri. Bunu bulması biraz zor oldu. otuz gram tereyağı, bir su bardağından bir parmak eksik şeker, yüz yirmi beş mililitre su, bir damla limon kullanacağım. Hemen şerbetini yapmaya geçelim. Evet arkadaşlar, Antakya künefesinin şerbetini hazırlayacağız ilk başta. yüz yirmi beş gram, yüz yirmi beş mililitre su, yüz seksen mililitre kadar şeker. Şimdi şekerler eridikten sonra şeker kristalize olmasın diye bir damla limon atacağım içine. Biraz şekeri karıştırarak eriteceğim ama. Şu şekilde yavaş yavaş eriteceğiz. Bu bir yüz gramlık kadayıf kullanacağız. Onun için ideal bir şerbet olacak. Tabii benim verdiğim ölçüleri katlayarak yeni ölçüleri elde edebilirsiniz. Evet, şekeri erimeye bıraktık. Şimdi bu erirken ben kadayıf, künefenin kadayıfını hazırlamaya geçiyorum. Öncelikle tereyağı ile kullanacağımız tepsiyi her tarafını bir yağlayacağız. Böyle ince bir tabaka oluşturursak yeterli. Kalan yağı da yüz gram kadayıfımız vardı. Bununla beraber çiğ köfte yapar gibi ezeceğiz. Yağ kadayıfın içine nüfuz edecek. Böyle yağlanacak kadayıf. Hafif de kıra kıra yapabiliriz bunu. Aynı çiğ köfte yorar gibi yapacağız bu işlemi. Evet, yağla beraber kadayıfı iyice yoğurduk. Kadayıf yağlandı, hatta biraz şişti. Çok güzel görünüyor. Şimdi biraz böyle beklesin. Biz şerbetin limonunu sıkalım. Şerbeti bir soğumaya bırakalım. Evet, Antakya künefemizin şerbeti şekeri çekti. Şimdi kristallenmesin diye bir damla limon sıkacağım. Biraz karıştıracağım. Ve altını kapatıp biraz soğ-, soğumasını bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, hızla Antakya künefesinin yapımına devam ediyoruz. Kadayıfları hazırladık, şerbet hazırladık, soğumaya bıraktık. Şimdi kadayıfı, bu kadayıfın yarısını bir sıra halinde tabağın altına dizeceğiz. Eşit ve ince bir şekilde dizmeye çalışacağız.
Yarısından biraz az kullandım şu ana kadar. Şu boşlukları da kapatıp biraz bastıracağım. Bazı tatlıcılar bu tereyağını eritip direkt kadayıfın üstüne döküyorlar. Ama asıl yapılması gereken şekil böyle. İnce bir tabak haline getirmek gerekiyor. Yarısını kullandım mı? Evet. Kadayıfın yarısını kullandık. İyice bastırdık. İnce bir tabaka haline getirdik. Şimdi buna yetmiş beş gram tuzsuz Antakya peyniri olması gerekiyor. Peyniri kullanacağız. Peyniri de elle şöyle küçük küçük ayırıp künefenin her yerine, çok kenara değil de ortaya biçimine dizeceğiz. Evet arkadaşlar, peyniri, Antakya tuzsuz peyniri de künefenin ortasına dizdik. Şimdi kalan kadayıfları da üstüne kapatacak şekilde yayacağız ve alt katman gibi bastıracağız. Şu şekilde. Biraz bastırayım. Boşlukları geri kalanını kapatacağım. Ben bu tarifi lisedeyken Diyarbakırlı bir arkadaş var. Ondan da görmüştüm. O da aynı bu şekilde yapıyordu. Bu şekilde tescillenmiş. Arkadaş da tescilli tarifini biliyormuş bana. Şans eseri öyle öğretti. Daha sonra birkaç tatlıcı arkadaş tereyağı eritilir ondan sonra dökülür dedi. Tescilli olan o değil ama. Tereyağını elle yoğuracaksın kadayıfın içine. Evet, künefemizin üst katmanı da hazır. Pişmeye hazır bir hale geldi. Şimdi ocağa geçirelim ve bunu pişirelim. Evet arkadaşlar, künefeyi ocağa aldık. Altını kısıkta açtık. Altı kızarana kadar pişireceğiz. Kızardıktan sonra ters çevirip bu katmanı kızartacağız. Ondan sonra şerbetini döküp yiyeceğiz. Evet, künefenin sesi cızır cızır geliyor. Çok güzel bir ses. Kızarmaya çok yavaş yavaş başladı. Altı bir katman kızarana kadar bekleyeceğiz. Daha sonra anlattığım gibi ters çevirip üst kısmını kızartacağız. Evet arkadaşlar, künefenin alt kısmı kızardı. Şimdi ben bunun altını kapatıp bir ters çevireceğim. Ve şu an üst, üst tarafta kalan kısmını kızartacağım. Çevirme işlemini şöyle yapsak daha mantıklı olur sanki.
Evet, künefeyi ters çevirebildik. Şimdi bunu, evet, bence çok güzel görünüyor. Çok güzel kızarmış. Şimdi bu kısmını bu şekilde tabağa alıp altta kalan kısmı kızartacağız. Onu da bir spatula yardımıyla. Bunu da şimdi tabağa mümkün olduğunca kırmadan alıyoruz. Biraz ben kırdım tabii de. Biraz düzeltip şu kadar kızarsa yeterli. Ben altını açacağım şimdi. Kızarmaya bırakacağız. Evet arkadaşlar, Antakya künefemiz hazır. Şimdi altını kapatıp servis için alacağız ve üzerine şerbetini dökeceğiz. Evet, Antakya künefesinin şu an şerbetini dökeceğiz. O aşamadayız. Evet, ses çok güzel. İştah açıcı. Böyle yedire yedire dökeceğiz. Tüm şerbeti çekebilir herhalde. Evet, Antakya yöresine ait künefemiz hazır. Şimdi ben müsaadenizle bir parça kesip tadına bakacağım. Sünme durumunu da göstermek istiyorum size. Peynir erimiş mi? Bence gayet güzel olmuş. Müsaadenizle tadına bakayım. Gerçekten on numara beş yıldız hakiki bir künefe olmuş. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Yani bu tescilli tarifleri yapıyoruz ama ben bu ya, daha önceden yaptığım tariflerden biriydi bu. Bu sefer de yine aynı tadı yakalamışım. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun diyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben künefeye devam edeceğim. Görüşmek dileğiyle.